Ben Zehra. Ben elli yedi yaşındayım. Emekli öğretmenim. Benim kocamın adı Mesut. O altmış iki yaşında. Mesut emekli veteriner. Bizim bir oğlumuz var. Kızımız yok. Oğlumuzun adı Ömer. O tarih öğretmeni. Ömer otuz sekiz yaşında ve evli. Ömer'in karısının adı Dilek. Dilek bizim gelinimiz. Dilek otuz altı yaşında. O resim öğretmeni. Dilek ve Ömer'in iki çocukları var. Büyük çocuklarının adı Suna, küçük çocuklarının adı Derya. Suna on altı yaşında. O lise son sınıfta öğrenci. Derya ise dokuz yaşında. Derya ilkokula gidiyor. Ben bütün vaktimi torunlarımla geçiriyorum. Beraber oyun oynuyoruz, televizyon izliyoruz, yemek yapıyoruz ve geziyoruz. Torunlarımı, yani genç arkadaşlarımı çok seviyorum.